Gece, gece çakallar plan kurar. Gündüz kurtlar ansızın dalar. Sürüyle itler gelene gidene havlar. Uykuya ayılar kışın dalar. Tilkiler her zaman pusuya yatar. Çoban uyursa sürüye kurtlar, kurtlar dalar. İt kendini haklı çıkartmak için suçu çobana atar. Hayvan pazarında tavuk satar. Horoz, horoz erken öttü diye kıyamet kopar. Ekmek torbasından akrep çıkar. Sofrasına oturup yiyen, yiyen hainlik yapar.